Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzatmalar açtım. Şimdi sonucunu göreceğiz. Burada iki tane, bir tanesi ücret. Aa bakın. İyi izleyin. Bakın. 107 111. Abi şu. Abi Messi. 109'luk Messi geldi. Oğlum. Messi. Messi lan, oha, Messi çıktı. Messi nasıl geliyor? Bir de 109'luk 107 olsa neyse. Abi. Kalp krizi getireceğim, bu ne? Bir dakika lan. Abi. 55 numaram giriyor lan Messi. 109'a düştüm. Bir dakika ya. Aa, pardon pardon, ben 4-3-3 ataka geç. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 109'luk olanı buraya alması gerekiyor. Aynen öyle. Ama ben seni yükseltmez olur muyum? Ama Messi'ci değilim. Ama yani oyunda Messi çıkınca bir başka oluyor yani. Bir de yani 109'luk Messi çıktı ya. Oğlum bak. Bak ya. Benim oyundaki şansa bak. Bu arada vallahi billahi %100. Vallahi 107 111'e biriktirebilirseniz biriktirin. Abi mükemmel ötesi. Abi Messi için Messi severiz. Abi oyunda çıkıyor. Mükemmel oluyor. Oğlum 101 belekli. Benim kuzenime de 101 lig bulan ne? Şimdi 90 değil mi? 90 diyen yapacağız. Tamam. 90 gen oldu. Şimdi en düşüğünü seçeceğim.
En düşüğü. Şimdi neden 26 bine düşüyor? Abi 10 tane alacağım. 4, 8. Abi. 4910 olarak alayım.
Haydi yemek.
Anne. Oyundayken Messi çıktı.
Ne demek o?
Messi çıktı, Messi. Bak.
Ben oyundayken Messi çıktı ne demek?
Ya bak oyun oynuyordum, bir tane paket açtım, bak Messi. Çok iyi, çok büyük iş ne lan?
Bunu hemen yap.
O tamam, iyidir o zaman, bugün yaşadık.
Ay.
O 10 tane bundan aldık. Değil mi? Almaz olur muyum? Ah. Bu kadar da Messi çıkar.